Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Shiba ve Akita'yı karşılaştıracağız. Kafa kafaya tokuşturacağız bu iki coin'i. Artılarıyla, eksileriyle, karlarıyla, zararlarıyla karşılaştırmalarımızı yapacağız. Şimdi geçelim CoinMarketCap'e. Market Cap'imizi açtığımızda Market Cap değerimizi bir nokta altı trilyon olduğunu görebiliyoruz. B T C dominans seviyemiz TradingView verilerine göre yüzde kırk beşlerde. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatı ise otuz yedi bin üç yüz otuz dolar. Hemen geçelim Bitcoin'in teknik analizi incelemesine çok kısa bir göz atacağız. Ondan sonra coinlerimizi karşılaştırmaya başlayacağız arkadaşlar. Bitcoin'in teknik analizini açtığımızda ise şu anda otuz yedi bin üç yüzden işlem gördüğünü görebiliyoruz ve puslu bölgemizde yer aldığını görüyoruz arkadaşlar. Düşen bir trend çizgimiz vardı. Bu düşen trend çizgimizi kırmasıyla birlikte puslu bölgeye adımını attı ve puslu bölgede işlem görmeye devam ediyor. Şu anda aşağıya doğru bir mum yakmış olsa da puslu bölgenin aşağısına sarkabilmiş değil. Eğer sarkma işlemini gerçekleştirirse bir retest gelebilir. Retest'ten sonra tekrardan ileri doğru bir hamle görebiliriz arkadaşlar. Yaklaşık otuz sekiz otuz dokuz bandını geçmesi kolay olmayacaktı. Yani bu puslu bölgeyi geçmesi kolay olmayacaktı ve geçmesi de kolay olmuyor gördüğünüz gibi. Şu anda trend çizgimizin üzerinde olduğu için şu anda aşağı yönlü bir eğilim gelirse, eğer retest yaparsa destek noktası ise trend çizgimizin desteği olacaktır. Şimdi geçelim CoinMarketCap'te coinlerimizi analiz etmeye arkadaşlar. CoinMarketCap'te Shiba ve Akita'yı açtığımızda Shiba'nın otuz birinci sırada yer aldığını görebiliyoruz ve sıfır nokta beş sıfır dokuzdan işlem görüyor. Akita ise şu anda hesaplaması doğru değil. Market cap değeri henüz hesaplanmadığı için sıralaması da hesaplanmamış. sıfır nokta beş sıfır iki buçuktan işlem görüyor Akita. Shiba'nın market cap değerine baktığımızda ise üç buçuk milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. yirmi dört saatlik işlem hacmi ise iki milyar iki yüz milyon dolar arkadaşlar. Oldukça güzel bir işlem hacmine sahip Shiba ve total supply'ine baktığımızda ise üç, altı, dokuz, on iki, on altı sıfırlı yani bir katrilyonlu olduğunu görebiliyoruz. Akita'ya baktığımızda üç, altı, dokuz, on iki sıfırlı, bu da trilyon olduğunu, yani yüz trilyon adet total supply'e sahip olduğunu görüyoruz Akita'nın. Coin sayısı bakımından Akita daha avantajlı, total supply'ı daha az ama fiyat ve performans açısından Shiba daha avantajlı. Market cap'i çok yüksek, yirmi dört saatlik dolaşımı yüksek, sıralamada otuzuncu sıralamada ve fiyatı da oldukça ideal fiyatlarda arkadaşlar. Shiba'nın bu market cap'e ulaşmasındaki sebep ve yirmi dört saatlik hacminin yüksek olmasındaki sebeplerden biri tabii ki de insanların ilgi göstermesi oldu ve iyi marketlerde listelenmesi de buna katkı sağlıyor arkadaşlar. Hangi marketlerde var diye baktığımızda hemen marketlerini de karşılaştıralım. Shiba ve Akita'nın, Akita'nın da marketlerini açalım, hep birlikte bakalım. Shiba'nın marketlerine baktığımızda Binance, Huobi, Gate nokta i o, KuCoin, F T X, Poloniex, O K X ve oldukça güzel borsalarda listeli olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. M X'i de dahil bunlara.
Akita'ya baktığımızda ise Gate nokta i o, Poloniex, O K X, Dodo, LBank ve M X C, B K S gibi borsalarda listeli olduğunu görebiliyoruz. Bu arada bu ve bu tarz coinleri nereden alacağını bilmeyen veya almak isteyen arkadaşlar için Binance borsasının referans linki bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında mevcut. Akita ve türevleri Binance borsasında bulunmayan coinleri almak isteyen arkadaşlar içinse yine M X C borsasının referans linki bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında mevcut olacak. Ve referans linkimle kayıt olursanız bu ve bu tarz coinlerden ve borsaların ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Borsa karşılaştırmalarına baktığımızda ise Shiba'da oldukça yüksek hacimli borsaların olduğunu görebiliyoruz. O yüzden sıralamada da oldukça iyi sırada Shiba Coin. Akita ise orta düzey borsalarda yer aldığını görüyoruz. İyi borsalar, yani çok hacimli borsalar henüz gelmiş değil ama gelmesi durumunda ise bu da yüksek hacimlere ulaşabileceği anlamına gelir Akita'nın. Yüksek hacimli borsalarda yer almadığı için Shiba'nın total sahipliği yüksek olmasına rağmen Akita'nın fiyatından yüksek olduğunu görebilirsiniz. Bu da borsaların etkisinden kaynaklıdır. Şimdi geçelim internet sitelerini incelemeye. İnternet sitesine baktığımızda ise bir Dogecoin'e benzer bir proje olduğunu görebiliyoruz. Merkeziyetsizlik hakim ve Shiba Swap diye merkeziyetsiz borsada çıkartmayı planlıyorlar. Bu borsayı çıkarmaları oldukça güzel adım olabilir Shiba için ve ödeme yöntemlerinde kendi coinlerini ekletmeye çalışıyorlar. Amazon olsun bu tarz e-ticaret sitelerine ödeme yöntemlerini ekletmeye çalışıyorlar ve çalıştıklarını biliyoruz arkadaşlar. Eğer bu ve bu tarz sponsorluklar ve anlaşmalar gelir ise gerçekten güzel yerlere, çok daha iyi yerlere çıkabilir Shiba Coin. İnternet sitelerine kısa bir göz attığımızda sade olduğunu görebiliyoruz. Geliştirilebilir. Bence basit kalmış. Basit bir internet sitesi arkadaşlar. Büyük bir topluluk için basit bir internet sitesi olarak şu anda görüyorum. Eğer white paper'larını okumak isteyen arkadaşlar varsa buradaki white paper'larını tıklayarak okuyabilirler ve projenin hangi aşamada ve geliştirilme aşamalarını inceleyebilirler. Ne amaçlıyorlar bunları öğrenebilirsiniz white paper'larını okuyarak. Akita'yı açtığımızda ise Akita'da da bir web sitesi güncellemesi olmuş. Anladığım kadarıyla oldukça basit ve sade bir web siteleri vardı. Şu anda bir değişikliğe gitmişler. Bu değişiklikle birlikte bir tık daha güzelleştirmişler web sitelerini. Cüzdan bağlama kısımları var. Anladığım kadarıyla staking tarzı şeyler olacak Akita'da. Aşağı doğru indiğimizde ise gerekli bilgilendirmelerin yer aldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten ilk kez satın alacak veya ilk kez alacaklar için burada detaylı merkeziyetsiz borsalardan nasıl alınacağını söylemişler ama merkeziyetli borsalarda da yer aldığını sizlere anlatmıştım. M X C borsasında yer alıyor. İnternet sitesi birçok dili desteklemektedir. Hemen Twitter adreslerine bakalım. Twitter adresine girdiğimizde de on dört bin takipçisi olduğunu görebiliyoruz. Ve aşağıya doğru indiğimizde ise aktif olduklarını, gerekli paylaşımları gerekli zamanlarda yaptıklarını görüyoruz arkadaşlar. Gerçekten takip etmek isteyen arkadaşlar bu ve bu tarz coinlerin Twitter adreslerini de takip edebilirler. Hemen Shiba'ya da bakalım. Shiba da karşımıza çıktı. Shiba'da da çok daha yüksek potansiyel olduğunu görüyoruz.
Yaklaşık yüz bine yakın takipçileri mevcut ve oldukça aktifler Twitter'da. Bu da zaten Shiba'nın büyük bir topluluk olduğunu bizlere gösteriyor. Shiba'nın grafiğini açtığımızda ise kısa bir analiz yapalım. Daha önceden analizimizi yapmıştık. Burada Dogecoin ile birlikte incelemiştik. Terste kalanlar için ve nasıl hareket etmeleri gerektiğini de uyarmıştım. Bu videoyu izlemeyen arkadaşların izlemelerini ve bu videodan faydalanmalarını tavsiye ederim. Gerçekten bu videoyu izleyip ve videolarımdan faydalananlar şu anda güzel bir şekilde zararlarını çıkartmış olabilirler veya kâra geçmiş ve elindeki nakitlerle şu anda karlarını sayıyor olabilirler arkadaşlar. Teknik analizini açtığımda ise buradaki bir çanak formasyonu olduğunu görebiliyorum. Sizler için hemen alayım. Burada küçük bir çanak formasyonu oluşturmuş. Bu formasyondan sonra bir kulp olarak gelebilir. Bu kulptan sonra da yönünü yukarı yönlü atacaktır. Hemen onu da sizlere çizeyim. Şu şekilde bir hedef belirleyecektir kendine. İlk hedefi ise buradaki nokta olabilir. Çanağın üzerine atar ise hedefi ilk olarak sıfır nokta dört sıfır on üç olacaktır. sıfır nokta dört sıfır on üçün üzeri ise tekrardan hedefini sıfır nokta dört sıfır on yedi olarak güncelleyecektir. Bunları da size gösterdikten sonra bir hatırlatma yapmak istiyorum. Twitter kanalımı ve Telegram kanallarımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerekli bilgilendirmeleri ve acil durumlarda analizlerimi sizlere bu platformlar üzerinden paylaşıyorum. Twitter, Telegram ve diğer sosyal medya hesaplarımın linklerine ulaşmak için bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.